Sevgili Şebnem Özinal'la nasıl tanıştınız onu merak ediyorum.
Şebnem Özinal bir yarışmadaydı galiba. Ben de jürideydim değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Şeyleri yapıyor. Hem jürideydin hem de sahne düzenini ve konuşma metinlerimizi hazırlıyordun.
Evet.
<chuckles>
Yani Şebnem'in tiyatroyla, televizyonla yakından uzaktan ilgisi yoktu. Bu da dünyasının bir şeysiydi.
Evet, mankenlik de yapıyordum o sırada.
Mankenlik.
Okuyordum aynı zamanda.
Ama tiyatro aşkı hep vardı sanıyorum ve o güzellik
Evet, hep vardı.
Var mıydı onu bilmiyordum ben.
Vardı, vardı.
yarışmasında da bir sanıyorum ayağını burkmuşsun, bir şey olmuş
Evet, ayağımda bir enfeksiyon oluşmuştu ve hatırlıyor musunuz? Semiramis Hanım yapıyordu koreografi çalışmalarını ve ben katılamıyordum, üstüne basamıyordum. Her gün iğneye götürüyorlardı beni. Ben de tekerlekli sandalyede Haldun abinin yanında o çalışmaları seyrediyor. Ben de yanında oturuyorum.
ve dostluk öyle başladı.
Evet.
Sonra ha, olabilir.
Bilhassa yaptı galiba Şebnem.
<laughs> Güzel bir taktik.
Evet. Dormen Tiyatrosu ve ekip çalışıyordu orada. Bütün ekip çalışıyordu Haldun abi, hatırlıyorsun Ersin falan.
Zaten Dormen Tiyatrosu bir projesiydi. Ne yaptığımızı hatırlamıyorum ama.
Evet, evet. İlk kez bir televizyon kanalında bir güzellik yarışması düzenleniyordu. Ve Türkiye'nin en iyileri toplanmıştı. Yani işte Dormen Tiyatrosu sahne düzeni yapıyor, Vakko dekoru yapıyor.
Evet.
Buralarda söyleyebiliyoruz YouTube olduğu için markaları. İşte atıyorum Ay Yıldız mayolarımızı yapıyor. Ve en böyle enlerdi yani. Hep gazeteler düzenlerken ilk kez bir televizyon, özel televizyon kanalı düzenliyordu. Kıyamet koptu Türkiye'de tabii. Çok önemli bir yarışmaydı.
Evet. Ve o yarışmanın hazırlık sürecinde hem ayaktaki enfeksiyon Haldun abiye yakın olma sebebi ve şansını yarattı ve tiyatro aşkından herhalde Haldun abiye
<chuckles> Telaşı sevap.
Ve birdenbire baş oyuncularından biri oldu.
bahsettin değil mi? Ay çok güzel. Hangi oyundu ilk oyun?
Çılgın Sonbahar'la işte yarışma Nisan ayındaydı.
Çılgın Sonbahar.
Haziran ayında bir oyuncu ayrılıyordu. O Ceylan Palay ayrılıyordu, hatırlıyorsun oyundan. Bana teklif ettiler. Ben de keyifle tabii uçarak yani koştum. Ve tekrar birkaç prova yaptık. Nevra Serezli, Metin Serezli, Cem Davran, Hakan Öktem'in oynadığı bir oyundu.
O çok tutmuş bir oyundu zaten.
Evet.
Evet.
Çılgın Sonbahar değil mi?
Çılgın Sonbahar.
Çılgın Sonbahar. Hatırlıyorum o yıllardan.
Sahneye koymuştu.
Gencay Gür'ün koymuş.
Gencer Gürol sahneye koymuştu.
Peki şunu merak ediyorum Haldun abi, siz Şebnem'i gördünüz güzellik yarışmasında. Tiyatro aşkından size bahsetti. Sizi etkileyen ve evet Şebnem başrol oynayabilir dedirten şey neydi?
Vallahi benim bir garip bir hissim var. Bazı şeyler içimden geliyor. Mesela hiç tanımadığım, hiç sahnede görmediğim, hakkında hiçbir şey bilmediğim bir insan bile bazen başrol oyuncusu olabiliyor.
Sen oyuncu olacaksın diyebiliyorsunuz değil mi?
Tabii tabii ama tabii çok çalışması ve şey yapması lazım. Ama ben onu hissediyorum.
Evet.
Tanrı'nın bana verdiği büyük bir şey bu. His, yani şey.
Yaparsın şekerim diyorsunuz ki sizi anlatan Selçuk Metin yönetmenliğindeki belgeselde de bu
Yaparsın şekerim, evet. Çok doğru. Yaparsın şekerim var benim içinde.
vardı. O belgeselin galasında Belgeseli izledikten sonra binlerce kişiye Haldun abi konuşma yapacak. Çıktı, hepimiz heyecanla bekliyoruz. Haldun Dormen dedi ki, yaparsınız şekerim dedi. <laughs> Herkesten büyük bir kahkaha koptu. Şimdi Şebnem, Haldun abinin tabii müthiş bir dostluk inşa etme yeteneği var. Benim annem de hep der ki mesela biz bir yemek davetinden sonra ertesi gün, tamam çıkarken teşekkür ettin gittin ama ertesi gün telefon açıp çok güzel bir davetti, teşekkür ederim demeyi Haldun abiden öğrendik der. Sana sormak istiyorum, sen...
Her seferinde. Hala bize bir tek yemek daveti değil, oyunumu izlediği zaman, geldiği zaman hemen ertesi günde arar. Hem teşekkür eder hem yorumlarını söyler. Haldun abiden çok şey öğrendik biz. Yani zaten hani mesleki anlamda.
Çok güzeldi davet ama et pişmemişti derim.
O yemekteyiz programı oluyor Haldun abi. <laughs> Hani yanlış şeyleri söylüyorlar.
Sen seyrediyorsun ya, bayılıyor, şey seyrediyor hep.
Değil.
Şefleri seyrediyorsun.
Master Şef'e.
<chuckles>
Peki senin Şebnemciğim Haldun abiden öğrendiğin, mesela güne klasik müzikle başladığını ve herkese klasik müzik aşıladığını biliyorum.
Çok şey öğrendik çünkü... Evet, aynen öyle. Evet. Şile'deki evinde geçirdiğimiz bayram tatillerinde, işte yılbaşı tatillerinde, hafta sonu tatillerinde hep klasik müzikle uyanırdık. O beni çok etkiledi ve hala şu anda klasik müzik açarım ben sabahları. O da Haldun Dormen'den öğrendiğim bir şeydir.
Haldun abi bir de sizin yurt dışı turnelerinizde bir mecburiyet varmış. Mutlaka bir müze gezilirmiş.
Evet.
Yani bu hani müze kart var ya, sizde de Dormen kart gibi bir şey mi var? Herkese dağıtıyorsunuz ve...
Müze değil. Oranın en enteresan yeri neresiyse orası mutlaka gezilir.
Evet.
Yani yalnız dış turelerde değil, iç turelerde de.
Hı hı.
Anadolu'da da. Ben bütün ekibi mutlaka oranın en ünlü mağarasıyla, en ünlü kulesiyle, işte ne varsa tarihi yere götürürüm.
Evet, yani Türkiye'yi dolaştığımızda da Türkiye'nin her kentinde ne önemliyse, orada görünmesi gereken ne varsa, işte ne bileyim yenilmesi gereken ne varsa hep şey yapar. Bizi de böyle push eder. Biz böyle zaten özel hayatımızda da hep çok uzun süre beraber seyahatlerimiz oldu işte.
Beraberce yani.
Paris'e gittik, Amsterdam'a gittik vesaire. Orada oralar müze, Anne Frank'ın müzesini göreceğiz, Van Gogh'u göreceğiz. Biz ay Haldun abi yorulduk ya, ay oturalım ne olur, ay dur şurada miskinlik edelim, yemek yiyelim. Hayır gideceğiz.
Hayır, gezilecek.
Şimdi iyi ki de görmüşüz diyoruz.
Evet, ben...
<chuckles>
Benim lügatımda yorulmak yok.
Çok güzel, çok güzel. Ben de...
Bir de her şey böyle usulüne göre. Mesela diyoruz ki Haldun abi gel öğle yemeğini bir sandviçle geçiştirelim de zaman kaybetmeyelim.
Hayır.
Gezelim her yere. Hayır. İlla oturulacak, kelli felli et yenecek değil mi şeylerde?
Çok güzel.
<chuckles>
Benim...
Et, illet mi?
İşte ne bileyim oraların nesi meşhursa. <chuckles>
Haldun abi hatırlıyor musunuz? Fenerbahçe'de bir restorana gittik. Dormen Akademi'nin sahibi Hüseyin, siz, sevgili Osman, Fenerbahçe'de oturduk ve hem girişte hem çıkışta yemeğin bitiminde Haldun abi ayakta alkışlandı. Ve biz o yemeği Herkesin gelip Haldun Dormen'le fotoğraf çektirmesinden dolayı yiyemedik de. Yani bu müthiş bir sevgi. Tabii ki bu sizin çok uzun yıllar <laughs> ödedik, bedava yemedik maalesef.
Peki bedava mı yedik?
Ödedik. Yani o da olsa tam olacaktı ama sizce bu bitmeyen enerjinizin ve Türk halkındaki bu Haldun Dormen sevgisinin sırrı nedir?
Öyle doğuştan. Bilmiyorum çünkü gerçekten benim bitmez tükenmez bir şeyim var. Enerjim var. Yaparım, o da yaparım, o da yaparım, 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 yaparım. Şimdi bugünlerde biraz o, size son günlerde bir zatürre oldu.
Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Yok yok maşallah hiçbir
Maşallah.
O
duraksama görmedim.
Çok iyisiniz.
biraz beni biraz duraklattı. Ama şimdi bakıyorum gene şeyim yani iyiyim.
Bir de beni çok şaşırtan bir özelliğiniz. Şimdi Türkiye'de insanlar bir projede başarısız oldukları zaman ondan hiç bahsetmezler. Hep başarılı imajı çizerler.
Hı hı.
Bugün artık kimse siyasette, sanatta, müzikte başarısızlığı kabul etmiyor.
Evet.
Ama yıllar önce Haldun abiyle bir televizyon programına katılmıştım. Ve orada demişti ki bir projede battık, bir projede çıktık, bir başkasında yine battık, diğerinde başarılı olduk.
Evet.
Sizce insanlar başarısızlıktan neler öğrenebilir ya da
Ama başarısızlığını söylemezsen başarını nasıl anlatacaksın?
Evet.
Yani başarını anlatabilmek için başarısızlığını da anlatman lazım.
Çok doğru.
Bence o çok önemli bir şey.
O kontrastı.
Ben başarısızlığımı seve seve her zaman en ince detaylarına göre anlattım.
Ayrıca başarısızlık da kime göre, neye göre? Bazen bir şarkı bu çıkardığınız sene duyulmuyor ama 10
Evet.
Evet, daha sonra patlıyor.
sene sonra aynı şarkı patlıyor.
Hı hı.